İkinci e, periyoda iyi başladık. E, üç sıfırlık net bir skor aldık. İnşallah bu şekilde üç sıfır üç sıfır giderek e, daha da e, performansı arttırarak e, finalleri amaçlıyoruz. Tabii finallerden sonrası da inşallah Sultanlar Ligi.
Başkanım, peki yeni transferlerimiz olacak mı? Işıl'ı aldık.
Evet, bugün e, yeni transferimiz Işıl oynadı. E, önümüzdeki haftalarda e, iki tane daha transferimiz olacak. Yani bizim amacımız e, finaller yolunda herhangi bir şekilde e, bir sakatlık veya bir hastalık olması durumunda hiç fire vermeden yerine diğer oyuncuların doldurarak eksiksiz bir şekilde e, sağlam bir şekilde e, dönemi tamamlayıp Sultanlar Ligi'ne çıkmak.
Yanımızda yeni transferimiz Işıl var.
Merhaba.
Işıl, hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk.
Bugün galibiyetle başladın. Düşüncelerin neler?
Ee, takıma çok çabuk adapte olduğumu düşünüyorum. Ee, geldiğimizden beri bu maç için çok çalıştık. Ee, hakkını da verdiğimizi düşünüyorum. İnşallah önümüzdeki maçlara da aynı şekilde hazırlanmaya devam edeceğiz bu şekilde.
Peki Işıl, Bolu'yu, Bolu'daki ortam, arkadaş ortamı, hocalarla, başkanımızla aranızdaki diyalog, arkadaşlık ilişkileriniz nasıl?
Ee, her şey çok güzel. Zaten çok profesyonel bir kulüp. Ee, ben de çok memnunum buraya geldiğim için. Ee, çok çalışıyoruz. Arkadaşlığımız çok iyi. Ee, hep zaten geldiğimden beri yani çok çabuk kaynaştık. Hiçbir sıkıntı olmadı. Böyle devam edeceğiz inşallah.
Ee, ikinci devrenin ilk maçına çıktık bugün ve bu bir aylık süreci de iyi bir şekilde gerçekten yoğun bir tempoda çalıştık. Bunun da karşılığını ben ikinci devre, hatta ilk devrenin de üzerine koyarak e, şampiyonlukla alacağımızı düşünüyorum inşallah. Zaten şu an ikinci devreden sonra önümüzde playofflar var. Şu an e, ilk önce hedefimiz playofflara e, mağlubiyet almadan gitmek. Ondan sonra inşallah şampiyonluk.
İkinci devreye güzel bir galibiyetle başladık. O yüzden mutluyuz. Umarım e, bütün maçlarımızı alıp birinci olarak playoff'a gitmek istiyoruz. Onun için çalışıyoruz. Valla e, daha beş altı gün falan oldu arkadaşımız geleli ama uyumu çok hemen sağladı. Gayet iyi. E, şu an için gayet güzel gidiyor her şey. E, umarım e, korona biter ve bütün taraftarlarımızla bir arada maç yapmak istiyoruz.